Forum M E B YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle dördüncü sınıf Din Kültürü kitabı sayfa yirmi dokuz Anka Yayınları, dördüncü sınıf Din Kültürü ders kitabı hazırlık çalışmaları cevapları sayfa yirmi dokuz, dördüncü sınıf Din Kültürü kitabı ikinci ünite hazırlık çalışmaları cevapları, dördüncü sınıf Din Kültürü Anka Kuşu Yayın Evi kitabı sayfa yirmi dokuz. Hazırlık çalışması. birinci. Kur'an-ı Kerim'de Allahu Celle Celaluhu'nun iman etmeyi konu alan bir ayet bularak defterinize yazınız. Cevap: Kullarım sana benden soracak olurlarsa şüphesiz ki ben onlara yakınım. Dua edenin duasına icabet ederim. Öyleyse onlar da benim davetime icabet etsinler ve bana iman etsinler ki akıl, doğruluk, olgunluk sahibi olan mürşd ehlinden olsunlar. iki Bakara yüz seksen altı. Bakara suresi yüz seksen altıncı ayet. İman kişinin cennete girebilmesi için en temel şarttır. İnsanlar Allahu Celle Celaluhu'nun ne iman etmesi Müslüman olmaları için gereklidir. Bu ayet-i kerimede Allahu Teala dua edene karşılık vereceğini ve kullarına yakın olduğunu söyleyerek bizlere karşı ne kadar çok merhametli olduğunu göstermektedir. Biz nerede bu kadar çok seven Rabbimize yönelmeli ve ona dua cimrinde davranmamalıyız. İkinci, İslam'ın şartlarıyla ilgili İlmihal kitabı, Genel A ve benzeri kaynaklardan bir araştırma yapınız. Edindiğiniz bilgileri sunu halinde getirip etkileşimli tahta ya da projeksiyonla yansıtarak arkadaşlarınıza paylaşınız. Cevap: Maddeler halinde İslam'ın şartı beştir. Bunlar: kelime-i şehadet getirmek, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek. Kişinin Müslüman olması için iman şartları dediğimiz altı şarta inanması gerekir. Bu imanla beraber İslam'ın da beş şartı vardır ki Müslümanlar bu beş şartı yapması zorunludur. Birincisi kelime-i şehadet getirmektir ki eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Sağlık, aile, sahip olduğumuz eşyalar ve nimetler gibi bizleri çok sevdiği için güzellikler veren Allahu Teala'ya şükretmek, tıpkı bize iyilik eden insanlara şükretmek gibi incelik ve gerekliliktir. Üçüncü, İman, İslam, ayet ve cüz kavramların anlamlarını araştırıp öğreniniz. Cevap: İman. Sözlükte güven içinde bulunmak, korkusuz olmak anlamındaki em, eman kökünden türeyen iman, güven duygusu içinde tasdik etmek, inanmak demektir. İslam. Sözlükte teslim olmak anlamında olan bu kelime Müslümanlık dini manasında kullanılmaktadır. Ayet, kelime manası olarak belirti, işaret, delil gibi anlama gelir. Kur'an'ın belirli parçalarına ayet denir. Cüz, Arapçada parça, bölüm manasındadır. Kur'an-ı Kerim'de yirmi sayfadan oluşan topluluğa cüz denir. Kur'an-ı Kerim'in toplam otuz cüz oluşturmaktadır. Dördüncü, Amentü duasının ve anlamını defterinize yazınız. Cevap: Amentü duasının okunuşu. Amentü billahi ve meleketihi ve kutubihi ve rasulihi vel yevmil ahirihi ve bil kaderihi hayrihi ve şerrihi minallahi teala ve bil basu bedel mevt. Makkun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Amentü duasının anlamı. Ben Allahu Teala'ya, meleklerine, kitaplarına, peygamberine, ahiret gününe, kadere ve ahir ve şerrin Allahu Teala'nın yaratılmasıyla olduğuna inandım. Öldükten sonra dirilmek de haktır. Ben şehadet ederim ki Allahu Teala'dan başka bir ilah yoktur. Ve yine şehadet ederim ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve peygamberidir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi dersler.